Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paket koruma görevi yapıyoruz. Aa! Amına kodumun evladı. Lan adam uçuyor lan. Adam hile amına koyayım lan. Adam hile lan. Bak adam hile orospu çocuğu bak. Uçuyor. Aha! Adam hile. Senin babaanneni sikeyim, babaanneni. Adam hile lan, uçarak bizi. Bak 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 anasın. Anasız. Anasız orospu çocuğuna bak bak. Anasız orospu çocuğuna bak bak. Ana yoksununa bak bak. Adam ölmüyor lan. Adam bak. Bak orospu çocuğuna bak. Bu videoyu izliyorsan, görüyorsan senin babaannenle cima edeyim. Cima orospu çocuğu. Niye hile yapıyorsun lan? üç beş kuruş para kazanmaya giriyoruz şu oyuna. Anasını siktiğimin çocuğu. Piç. Orospu çocuğu. Senin babaanneni sikeyim. Bak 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 bak. Bak amına kodumun oğluna bak, sağa sola uçuyor pezevenk. Bak bak bak. Bak orospu çocuğuna bak lan. Bak orospunun dölüne bak bak bak. Bak orospunun evladına bak lan. Orospunun evladı. Delirttin lan beni. Bak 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 bak. Anasını siktiğime bak lan. Orospu çocuğuna bak lan. Bak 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 bak. Oğlum bu oyunda hile yapılır mı lan? Senin anan anan sikilsin anan. Anan anan sikilsin ya. Orospunun evladı. Bak adam ölmüyor lan. Adam ölmüyor bak, hile amına kodumun çocuğu. Dirsek vuruyorum, bir dirsekte gebermesi gerekirken. Oğlum senin anneni sikeyim, anneni. Anneni sikeyim, anneni. Yaşlı ananı sikeyim. Yaşlı ananı. Ananı. Ananın amında birdir bir oynayayım. Orospu çocuğu. İbnenin evladı. Adamlar ölmüyor ya. Öl amına kodumun. Kaybederiz tabii ki. Orospu çocuğu. Hacker senin babaanneni sikeyim. Ya üç kuruş para kazanacağız. Hangisiydi o? Hangi? Orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Bu aldırtır mı bize çantaya? Bu anası götten sikişmiş bize çanta aldırtır mı? Bize mi geçti bu hacker? Bu muydu bu orospu çocuğu? Hangi orospu çocuğuydu o? Buradan hemen bir tane kapayım. Bak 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 bak. Oo, bir o şey olur mu lan? Baba baba baba. Baba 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 baba. Baba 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 şimdi bizim takıma geçti ya. Ananı, ananı götünden sikeyim senin. Öyle bir özellik mi var amına koyayım? Zıplayıp bütün çantaları alma özelliği mi var amına koyayım? Al şunu ya. Al şunu amına koyayım senin ben. Orospunun evladı ya. Şimdi adam bizim takıma geçti. Bak. Bak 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 bak. Bak amına kodumun evladına bak bak. Bak amına kodumun evladına bak. Bak orospu çocuğuna bak lan. Oyunun bütün zevkini kaçırdı piç ya. Şurada üç gram. Amına kodumun. Orospu çocuğu. Şu Flaxione. Bu ibne hile. Bu ibne mi hile? Hangisi hile amına koyayım? Anlamadım ben ya. Bir tane orospu çocuğu hile de. Bu bizdeki ibne hile galiba. Ya da hileler yarışıyor amına koyayım. Öyle amına koyayım. Bak ha. Adam hileler yarışıyor. Yarışmasına katılmış orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Adam alıyor ki bizim almamıza gerek yok ki zaten.
Adam ölmüyor ki. Adam ölmüyor, ölmüyor. Adam uçarak çantaları taşıyor. Orospunun evladı ya. Orospunun evladı ya. Orospunun evladı ya. Yemin ederim ne kadar çok günaha girdim şu orospu çocuğu yüzünden ya. Üç kuruş para kazanacağız. Karşıda flex mi? Flex şey. Karşıda flex şey, bizdeki de o ibne şey işte. Neydi adını? Adını siktiğimin çocuğu. Orospunun evlatları ya. Bak şimdi adam gelecek. Çantaları uça uça toplayıp götürecek şimdi. E biz niye çanta alan mod? Niye yine biz Atakırız amına koyayım? Bak geliyor bak. Adam bak geliyor. Bak gördün mü? Orospu çocuğuna bak. Bak bak orospu çocuğuna bak. Elindeki taramalıyla patlata patlata geliyor. Bak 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 bak. Amına kodumun dölüne bak bak bak. Amına kodumun dölüne bak. Bak bak. Bak amına kodumun evladına bak. Bak amına kodumun dölüne bak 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 bak. Am bak adamlar ölüyor mu lan? Bak hele bir hele bir bak hele bir. Hele bir bak hele. Hele bir bak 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 bak. Bak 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 orospu çocuğuna bak. Babaannen sikilsin babaannen. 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 Lütfen yorumlarda bu arkadaşın anasından girip danasından çıkar mısınız? Lütfen bu arkadaşa, şu hile yapan orospu çocuğunun anasına bacısına yedi ceddine küfür eder misiniz? Rica ediyorum. Rica ediyorum sizden. Adam alacak ki zaten çantaları. Bak adam. Gördün mü? Adam bizi havaya uçurdu amına koyayım. Adam bizi havaya uçurdu. Adamda her türlü mühimmat var amına koyayım. Ne atıyorsa artık. Bak elinde taramalı var orospu. Bak ölüyor mu bak? Ölmüyor bile. Ölümsüz amına kodumun çocuğu ya.
Yok arkadaşlar. Bu oyun oynanmaz. Bu nedir böyle? Amına kodumun dölü. Amına kodumun dölü. Saklan şuraya be. Rodri'ye küfür ediyordum. Rodri canım kardeşim benim. Kusura bakmasın, hakkını helal etsin. Bir ufak küfür etmiş olabilirim. Ama asıl orospu çocuğu burada. Bak bak. Bak. Şeyin dışına çıktı amına koyayım. Bu ölür mü bu? Bu, bu amına kodumun oğlu ölür mü? Bu amına kodumun oğlu ölür mü? Senin babanı sikeyim. Babanı. Babanı sikeyim senin. Babanı. Amına kodumun dölü. Adam gibi oynayın amına koyayım şu oyunu ya. Adam gibi oynayın. Para kazanmak için giriyoruz bunu. Orospu çocuğuna bak ya. Tomato ve tomato. Ananı bacını sikeyim senin. Ananı bacını sikeyim. Bacını sikeyim. Bacını. Bacınla cima edeyim. Bacı bak bak. Bak orospu çocuğunu görüyor musunuz? Bak soysuz orospu çocuğuna bak. Senin babanı götten sikeyim. Oç. Orospunun evladı. Orospunun evladı. Haysiyetsiz, onursuz, şerefsiz, gurursuz. Piç. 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 Adamlar gelmiş sadece bizi öldürmek için oynuyorlar ha. Çanta aldıkları yok amına koyayım. Geri kaçacağım, ölmeyeceğim. Geri kaçacağım, geri plandan bunlara habire küfür edeceğim. Geri kaç, geri kaç. Bak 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 bak. Amına kodumun çocuğu nasıl öldü ya? O nasıl öldü? Öyle bir şey olabilir mi ya? Adamlar bir tane çanta toplamıyor amına koyayım. Bizimle dalga geçiyorlar. Bak. Üzerime şimdi bomba yağacak şimdi. Bak bak bak. Geliyor bak. Geliyor bak bak bak. Geliyor. Bak bak geliyor, görüyor musun bak. Hepsi mi hiledir? Artık bilemiyorum ya. Adamın mermileri L M G kullanıyor. Mermileri patlayan mermi amına koyayım. Adama oyun resmen ölür mü bu amına koyayım? Baksana ha. Bak uçuyor. Bunlar nasıl ölsün ki amına koyayım? Bitir ya, bitir Allah aşkına bitir ya. Bitir ya, bitir amına kodumun oyununu bitir ya. Orospunun evlatları ya. Sizin sizin annenizi sikeyim ben, annenizi. Annenizi sikeyim ben.
Annen adam öyle bir şey yapıyor ki sada kendine şey yapıyor yani. Şimdi çanta toplayan gene onlar olacak ama biz olacağız. Adam yani oyuna bile yön veriyor. Canı nasıl isterse öyle yönetiyor oyunu. Ha, bu sefer çanta savunuyoruz. Bunlar çanta da almayacaklar. Bizi vurup dalga geçecekler bizimle. Amına kodumun ne oğlu bizde mi o? Amına kodumun. Yok, bu sefer bize gelmemiş. Ha bak geliyor bak. Çantaları toplamaya geliyor bak bak bak. Amına kodumun dölü seni. İbne Rodri. Adamlar çantaları da topluyorlar lan. Hem bizi vuruyorlar hem bir de çantaları topluyorlar üstüne amına koyayım. Başka silah yok mu? Aa, L M G var lan. Dalga geçiyorlar bizimle. Üç tane çanta kaldı bak. Bak orospu çocuğuna bak bak. Canı bile gitmiyor bak. Bak anasıza bak. Anasız köpeğe bak, anasız köpek. Anasız köpek. Senin anan yok yok. Anasız orospu çocuğu. Bu silahla ateş ediyor, tamam mı? Bu silahla ateş ediyor orospu çocuğu. Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi bak bak. Görüyor musun bak. Bak. Yumruğu patlayan yumruk. Senin var ya senin tomato fuck egg. Senin anneanneni sikeyim, anneanneni. Babanın götüne en büyüğünden zenci yarrağa girsin. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Beni bu kadar küfür ettirdin. Günaha soktun beni. İnsan gibi oyna. Pezevengin evladı. Orospunun evladı. Babaannesini siktiğimin çocuğu. Adam gibi oyna amına kodumun. Oyununu amına kodumun gibi oyna ya. Ya sikeyim ya. Böyle işi sikeyim. Bırak ya bak amına koy. Patlatıyorlar ediyorlar. Dalga geçiyorlar resmen bizimle ya. Orospunun evladı ya. Orospunun dölü. Bir tane paket kaldı. Onu da götürüyorlar zaten. Götürdüler. Dalga geçiyorlar. Bize bir tane paket aldırtmıyorlar. Kendileri olduğu gibi hepsini götürüyorlar. Götürdünüz mü? Götürün bari de.
Ölür mü orospu çocuğu? Hiç ölür mü? O orospu çocuğu hiç ölür mü? Ölür mü? Paketler bitti. Adam moralim bozuldu ya. Senin babaanneni sikeyim, babaanneni. Babaannene atlayayım orospu çocuğu. Bak. Götürmüyorlar daha o paketi bilerek. Bak. Görüyor musun? Bak. Bak bak. Bak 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 bak. Babaannen sikişsin. Babaannesi sikişmiş orospu çocuğu. Götürmüyorlar o paketi de. Süreye oynuyorlar ha. Götümüze koymak için ha. Götürdü biri. Allah razı olsun be. Uğraştırmadınız bizi. Ne güzel. kırk beş kırk beş alıyordum ya. Ne güzel kırk beş kırk beş alıyorduk. Amına koyayım. Amına kodumu dölleri ya. Amına kodumu çocukları. Piç oğlu piçler. Ben yok arkadaş. Ben bu bölümlük bu kadar olsun. Bu bölüm biraz kısa olsun. Çok sinirlen. Bak adamlar elli sekiz bin. Sanki paraya ihtiyacı var. Bir de dislike atmış. Bu orospu çocuğunu reportlayamıyor muyum ya ben? Bunu nasıl reportlayayım? Report. Member name değil ya. Belki gitmiştir orospu çocuğu. Blok blok. Ya bırak şunu şunu. Bu olsun. O varsa zaten çıkacağım zaten. Oynamayacağım. Video o zaman uzayabilir. O orospunun dölü varsa. Çok küfür ettim ya. Çok çok böyle canım sıkıldı. Piç. Piç. Neyse. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü daha fazla küfür etmeye tahammülüm yok. Yani artık bir dünya günaha girdim bu orospu çocuğu yüzünden. Bu seferlik böyle olsun. Bir sonraki bölümde uzun çekeriz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.